Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Başak ve yükselen Başaklar için Temmuz ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname için, yıldızname ve tarot bakımı için Seher alt tire tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok'tan Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Başak Burçları bu dönem iki tane uzun zamandan beri hayalini kurduğu yolculuğu yapacak olarak gözüküyor. Bir de beklediği bir haber aslında omuzlarındaki yükü de kaldıracak, ferahlığa kavuşacak. Ondan sonra yapacak bir yolculuğu. Bir e, kişinin gelmesi, hayatına girmesi veya e, uzun zamandır beri bebek bekleyen bir kişinin e, bir bebekle hayatını taçlandırması durumunda bir yeni bir başlangıç, yeni bir sürecin içerisindesiniz. Belki e, bu bebek görüntüsü sizin de e, sıfırdan başlamak dediğimiz tabiri kullanıp yeni bir hayatın e, çocukça bakış açısına sahip olmanız, bu e, çocukluğunuzu geride bırakmanız, yeni bir devreye geçmeniz anlamına da gelebilir bu süreç. Çünkü e, bir geçmişten kurtulup yeni bir geleceği inşa etme çabası içerisinde e, gözüken bir durum var. İkili ilişkiler için iki tane ayrı sonu hazin biten olayın artık defteri kapattım dediğiniz konuyla ilgili yeni bir başlangıç çıkacak. Aşk ve evlilikler konusunda iki tane e, hayal kırıklığına uğradığınız konu gözüküyor burada. Bunun arkasından şimdi yine aynı şeyleri yaşarım korkusuyla yerine daha cesurca burada e, yeni bir başlangıç yapmak için tekrardan e, o duygularınızı yok sayarak bir ilişkiye başlama isteğiniz de var. Bel kısmınızdaki ağrılar sizi biraz zorlayacak. Bu dönem bel fıtığı veya bel ağrıları ile ilgili süreciniz sıkıntılı geçebilir. Bu konuda dikkatli olun. Eğer sağlığınız konusunda ya da ani hareketlerden kaçınmanız sizin için faydalı olacaktır. Büyük bir kavuşma, büyük bir ferahlığa e, işaret ederken çok özlediğiniz, hasretini e, buram buram hissettiğiniz bir kişiye de kavuşma. Bu eş olur, anne olur, sevgili olur, arkadaş olur, kardeşiniz olur ama böyle bir kişiye sarılmak sizi e, çok rahatlatacak. Son iki üç aydan beri yaşadığınız o gerginliklerden sanki bunun sayesinde kurtulacağınız bir durum var.
Şimdi burada dört beş kişi bir araya gelmiş bir konuşma yapacaksınız. Bir toplu birlik, bir karar almaya çalışacaksınız. Ee, ve bunun için e, bir kişiyle ilgili bir karar alacaksınız. Hayatınızdan tamamıyla çıkarıp bu kişiden uzaklaşmayı tercih edeceksiniz. Ama bu kişiye gitmeden önce de hani yaptıklarının bedelini ödetmek gibi bir düşünceniz olacak. Bu konuda kazanan siz mi olursunuz, o mu olur belli değil. Nedenini söyleyeyim. Çünkü karşıdaki kişi de sanki bunu yapmanızı istermişçesine bir planın içerisinde olacak. O yüzden adımlarınızı atarken dikkatli olmanız gerekiyor. Buradaki alacağınız karar karşıdaki kişiye yarar. Onun yerine e, tam tersini yapmanız sizin için faydalı olacaktır. Bu konuda uyarı veriyor burası. Karşıdaki kişinin hamlesini görmeden siz bir adım atmayın. İlk önce onun hamlesini at, atmasını sağlayın. Ondan sonra yapacağınız çözümleri öyle uygulayın. O zaman e, kazançlı çıkacağınız bir durum var. Giden bir paranın geri gelmesi, devlet kapısından alınacak bir haber veya giden bir itibarın geri gelmesi durumu da olabilir. beş rakamında sevinçli bir haber gözüküyor burada. Bir kişiyle yüzleşme var. Ee, bu biraz önceki bir kişiyle ilgili hayatınızdaki çıkarma ile ilgili bir durum vardı ya, o konuyla bağlantılı. Onun çevresinden güvendiği bir kişiden size yapacağı hamleleri anlatma, onunla yüzleşerek ya da o kişiyi bularak size bunları anlatmasını sağlamak gibi bir durum var burada. Karşıdaki kişinin vicdanen sorumluluğu gibi gözüküyor bu durum. O kendi vicdanını rahatlatmak için bunları anlatacak gözüküyor. İsminde Z harfi olan bir kişiden büyük bir iş yeri veya bir makam mevki sahibi olan bir kişi bu. Bu kişiden alacağınız iki parça halinde kısmet var. Bir iş görüşmesi veya beklenilen bir e, toplantının sonucunda iki ayrı anlaşma veya iki ayrı imza atacağınız durum söz konusu. Uzunca bir yolculuk var arkasından. Bu da iş bağlantısıyla alakalı ya da iş sebebiyle gideceğiniz bir yolculuğu işaret ediyor. İki arkadaş bir yerde konuşurken bir üçüncü kişinin şahit olacağı bir durum var ve bu sizin menfaatinize sonuçlanacak. Ama bu e, iş çevresinde bir konuşma gözüküyor. Yani dedikodu sizin yararınıza nasıl olabilir kısmı gerçekten değişik olacak ama gerçekten faydalanacağınız bir durum. Kötü giden bir şeyin iyiye çevrilmesi durumu olacak. Beklediğiniz bir haberin arkasından yapmayı planladığınız bir iş var ama bu konudaki haberiniz biraz geç gelecek. Sizin planladığınız zamanla uyum sağlamayacak. O yüzden aceleci davranmak zorunda kalacaksınız bir şeyi kaçırmamak için. Bu da size sıkıntı verebilir. Bu haberin gelmesini sabırla beklemeniz sizin için daha hayırlı olacak. Burada acele edip fırsatı kaçırmayayım derken tam tersi duruma düşebilirsiniz.
Sürüncemede olan bir işin aydınlığa çıkması için bir vade var. Yani bu Temmuz ayının bitmesi gerekiyor. Ondan sonra aydınlığa çıkacak gözüküyor. Bir konuda öfkeleneceksiniz ama bu öfkenizi bir başarıya çevirmeniz var. Sanki bir hırsı çevireceksiniz ve bu konuda beklediğiniz bir haber veya bir sınava katılmışsınız, onun sonucunu beklersiniz veya bu dönemde yapacağınız bir iş başvurusunda farklı bir yöntem denersiniz. Görüşmeler anlamında farklı bir şekil denersiniz. Bu böyle bir başarıyı gösteriyor. Yani hırsınızın sonunda e, azimle yapacağınız başarıyı da gösteriyor burası. Arkadaşlar şimdi burada ilginç bir durum daha var. Hanenin içerisinde sırt sırta dönmüş, küsmüş insanları bir araya getirme çabanız gözüküyor. Bu anne babadır veya kardeşlerdir veya başka birileridir. Bunların e, orta noktasını bulabilmek için yakın çevrenizdeki arkadaşınızdan bir yardım alacaksınız. Onları küçük bir toplantı, bir yemek düzenleme gibi bir durumunuz olacak ve ondan sonra bir araya getireceksiniz. Bu konuda şanslı olacaksınız. Şans size Temmuz'un onun on beşi civarında gelecek ve bu konuda büyük bir sıkıntı, sanki hani kara kara düşünüyor deriz ya, mesela elini e, kafasına atmış bekler, bir haber bekler. Öyle bir durum var ve bu konuyla ilgili sevinçli haberleriniz var. Yolun ağzında bekleyen kişileriniz var. İki ayrı yerden gelecek kısmet var. Düşmanınıza galip olmanız var. Onun arkasından bir ev, bir çatı ile ilgili sevindirici bir haber veya elinizden gitmek üzere olan bir evin kalacağı ya da sürenin uzatılacağı gibi bir durum var. Ee, bunları arkası arkasına detaylandırmak istemiyorum. Sadece kelime olarak kullanıyorum. Ee, çünkü sıkıntılı bir sürecin arkasından ferahlamak için gelecek seçenekler var burada. Hepinizin farklı farklı seçenekleri olacak. Başak Burcu bu dönem e, bu kadar güzel haberlerin, bu kadar sıkıntının arkasından bu güzel haberlerin gelmesine biraz şaşırabilir ama e, ilahi adalet dediğimiz şey bu dönem Başak Burcu'nun en çok kullandığı kelime olacak. Geçmişte ona zarar veren kişilerden kurtulması, ferahlığa kavuşması, aynı zamanda e, belki de uzun süredir devam eden bir mahkemenin sonucu karşılığında tazminat alması, aynı zamanda belki de çok uzun süredir bir memurluk ataması bekliyordu, onun sonucu gibi, e, yer değişikliği bekliyordu, onun sonucu gibi. Çok değişik. Yani son iki üç yılınızdan beri size sorun olan olayların çözülmesi anlamına geliyor. Bu e, hem bir başarı hem de e, dediğimiz gibi ilahi adaletin tecellisi, her şeyin zamanı gelmesi meselesi var ya, işte şimdi sizin tam da başarılarınızın de, e, zamanı gelmiş arkası arkasına. O yüzden başlangıçta yeni bir başlangıç kurma, yeni bir e, dönem başlangıcı işaret ediyordu. Bu da bunlarla alakalı.
İki tane resmi evrağınız var. Ee, üç kişi oturup bir şeyin kutlaması var. Bir sıkıntı ile ilgili e, geldiği gibi gitmesi var. Maddi bir mesela e, nasıl bir şey söyleyeyim? Bir mahkemeden tazminat e, ödemenize hükmedildi diye düşünün. Sonrasında itiraz ettiğiniz durum var. Uzun zamandan beri bekliyorsunuz. Ha geldi gelecek. E, itirazınız kabul edilmiş ve bu cezayı ödemekten ya da bu tazminatı ödemekten kurtulmuşsunuz olarak düşünebilirsiniz. Böyle bir durum var burada. Büyük bir sıkıntının geldiği gibi gitmesi. Siz şimdi düşünüyorsunuz. Anahtar var. Bu anahtarı ne yapacağım diye. Ee, ev mi almak, araba mı almak, ikisinin arasında mı karar vermek ya da yeni bir iş yeri mi açmak? Şimdi aslında buradaki kararınızı biraz bekletmeniz, Temmuz'un ortasında bu kararı tam nokta atışıyla yapmanız var. Her biriniz için farklı seçenek ama şu var sonuç olarak hangisine karar verirseniz verin. Burada e, yaptığınız şeyden çok keyif alacağınız ve ileriki dönemde de çok rahatlayacağınız anlamına geliyor burası. Şimdi e, çok güzel. Yakın çevrenizde iki tanesi kan bağından, birisi arkadaş çevrenizden olan üç kişinin nazarına gelmişsiniz. Ve bu dönem mide ağrıları sizi çok zorluyor. Bu ağrılar e, geçecek mi, ilaçlarla geçmiyor diyeceğiniz durum nazarla alakalı. İki parça halinde gelecek olan kısmet geldiği gibi gidecek ama sizi de maddi anlamda rahatlatacak gözüküyor. Evet, Başak ve yükselen Başaklar için Temmuz ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.